Gelin pizza pişirsin, yiyin hadi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gözüm Minecraft benim ve Minecraft'te P V P oynuyorum. Onun da kimse yok. Hmm. Hmm. Şöyle abi kır falan. Abi şimdi arkadaşlar biraz geciktim video çekme saatine. Video çekme saati birde oluyordu fakat ben geciktim şimdi böyle ve yanlışlıkla kitsiz gittim. Neyse ki siz yapacağım birkaç şey vardı burada. Arası tek bir şey. Ve geliyor. Şuradan sileyim bari. Zaten can gitmiyor bir yerden falan atlayınca. O çok iyi. Yani o özellik hiç kaldırılmasın bence. Neyse bugünkü konum e, bu bir yerinde böyle mesela şey oluyor. Mesela böyle nasıl desem yenilikleri falan. Yani yenilik getirilmeli mi falan işte. Onun hakkında konuşacağım. Yani benim çok istediğim bir tane yenilik var arkadaşlar. O gelmesini çok istiyorum hatta. Böyle oluyor ya, Ender Chest falan koyuyorlar. Böyle Ender Chest koyuyorlar. Onun chest'teki şey, kendi koyduğun şeyleri tek kendin görebiliyorsun. İşte o özelliği çok istiyorum arkadaşlar. Burada kalsam mı diyeceğim, yok kalmıyor. Tamam şimdi o beni öldürür. O yüzden buradan çıkayım hemen. Hmm. doksan dokuz. Abi şimdi buradan geç böyle. Hacker. Lan adminmiş. Hemen hacker diye sıçratıyorum zaten ben de. Hayatımda hiç hacker görmedim sanırım. Ama ben hep böyle sinirlenince falan bu hack derim yani. Bu arada mikrofonum bozuk. O yüzden sesim böyle kötü çıkıyor. Yeni mikrofon alınca size söyleyeceğim. Ama yine çıkarsa demek ki aa, şeydir falan. YouTube'da sizin böyle bilmiyorsunuz. Neyse ben konumu unutuyordum neredeyse. Neyse şimdi ben devam edeyim.
Arkadaşlar yani zaten burada böyle laglar var. Bu lagları kaldırmalılar. Ee, başka başka sorun yoktur herhalde. Başka da hmm, başka yenilik, yani başka yerde eklensin. Mesela gizli geçitler falan olsun abi. Ee, yeni sürüm, ay eski çıkan sürümlerde de olsun bu server falan. Yani öyle düşünüyorum ben. O zaman daha çok popüler olabilir. Falan işte. Zaten hmm, yoksa böyle kim girer gibi bir şey olur ya. Abi lagdan girmeyenler var. Ama ben pek server bulamadığım için yani mecburen buna giriyorum desem. Doğru olur desem o da doğru olmaz. Yani seviyorum bu P V P yerini. Yani bayağı bir ama o kadar da ustalar yapmış denilemez. Ama hiç kimseden çalma falan değil burası da. Hep kendileri uğraşarak yapmışlar ve mobilde bir ölsem şurada tabi. Bir öldüreyim kendimi. Şunları falan. Hadi. Hayır, kimse ölmüyorum buradan önce. Ama birazdan ölebilirim. Öldüm tamam. Respawn diyeyim. Tamam, şuradan bir alayım ve kapışmaya gideyim arkadaşlar. Eğilim. Tamam arkadaşlar. Zaten karakterim yeni. Gördüğünüz gibi böyle zombi pig. Hmm. Sonraki konum falan abi şu anda hiç belirli değil konularım. Ama bu konum belirliydi böyle. Az kala unutuyordum tabii onda. Zor hatırladım denilebilir. Kaçıyor abi adam. İlk kez benden bir kişi kaçtı diyebilirim. Çünkü pek problem söylenemez. Hatta hiç problem söylenemez. Neyse ben konuya geçeyim. Hep unutuyordum. Şimdi arkadaşlar başka buraya ne gibi özellikler getirmeliler? Hmm, böyle. Mesela parana bakman olmalı. Mesela coins yazınca paran çıkmalı. Mesela buraya yazayım.
Coins ileri. Bak burada göstermiyor arkadaşlar nasıl coinlere bakılıyor. Onu bilmiyorum. Lan ben coins mi yazdım, coins. Coin yazayım bir de. Coin yazınca da çıkıyor olabilir. Yok, çıkmadı. Bir kere daha deneyeceğim.
Ben gene seni ödev yapıyor sanıyorum.
Şimdi ileri olmuyor, evet. Neyse ben şimdi konuma yine geçeyim. Başka ıı, kitledir falan böyle. Nasıl desem. Al. Abi bu ne? Neyse. Bu bölüme kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abi beğenmezseniz küfür etmeyin falan gerek yok. Dislike butonuna basmanız yeterlidir yani. Ee, bu arada da yani şey yap, bu videoyu yani beni desteklemek istiyorsanız bu videoyu bir yerlerde paylaşmayı unutmayınız. Bay bay.